Niye olmaz?
Çünkü arkadaşın. Ondan.
Arkadaş.
Yakın arkadaşınsa olmaz.
Tamam. Kankadan sevgili olur mu kardeşim?
Olmaz.
Niye olmaz?
Dediği gibi arkadaşın yani. Tanıyor seni. Olmaz.
Kankadan sevgili olur mu?
Olmaz.
Neden olmaz?
Yani arkadaşım dediğim bir insana sevgilim diyebiliyorsan ya arkadaşın değildir. O gözle bakmıyorsundur. Ben böyle düşünüyorum yani.
Kankadan en iyi sevgili olur ya.
Neden abi?
<laughs> Çekiyoruz mu oğlum bir de? Bir yerde yayınlayacaksınız mı?
Yani abi YouTube kanalında.
Vallahi kankaya bağlı öyle diyeyim ya.
Kankaya.
Kankaya bağlı. Bak ilk dediğim şakaydı ha.
Kankadan sevgili olur mu?
Olmaz.
Neden?
Neden olmaz?
Neden olmaz? Çünkü kankandır. Olmaz abi. Kankadan sevgili mi olur ya? Bak biz kankayız. Sevgili miyiz değiliz. Olursak bitti. Aramızdaki bütün her şey biter yani.
Teşekkürler.
Bak ikimizin de sevgilisi var ona göre.
Olmaz.
Neden?
Nedeni güzel. Nedeni bilmiyorum açıkçası ama kankadan sevgili sanmıyorum. Hani olacak iş değil. Hani kanka ayağı ayağı gibi oluyor. Ha, burayı biplersin. <laughs> Bence olmaz yani. Sanmıyorum.
Sevgili olur mu?
Kankadan sevgili olur mu?
İyisi olur. Yani Hoşlandıysan olur.
olur.
Bence olmaz abi.
Neden?
Neden? Ya şimdi abi şöyle bir şey var. Sürekli böyle kardeş gibi görüyorsun, kardeş gibi görüyorsun. Onlar o samimiye geçiyor. Bir anda böyle hani bir laf var ya kardeş ayağı. Hani o mantığa dönmemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Duruma bağlı.
Nasıl yani? Örneğin?
Niyet etmişse olur, etmemişse olmaz yani. <laughs> Onun şeyine bağlı yani. Bence olmaz ama yanlış bir şey.
Neden olmaz?
Çünkü kanka.
Ben konuşmayayım ya.
Sevgili olur. Nasıl olur yani?
Seversen olur.
Evet.
Kankadan sevgili olur mu?
Olmaz abi bence.
Neden?
Çünkü yakınsın abi bir kere. Yani sevgili neden olsun? Ben ona o gözle bakmam tabii ki de.
Olmaz abi.
Neden peki? Senin de mi?
Kanka çünkü. Arkadaş.
Olmaz ya.
Neden olmaz?
Kanka ya o. O can ciğer yani. Sevgili olunmaz onunla.
Peki, teşekkürler.
Olunmasın da zaten yani o tarafta.
Olur. Neden olur?
Bilmiyorum. Öylesine dedim. Abi bizden böyle sorular falan cevaplar bekleme.
İyi tanırsa ilişkiyi ilerletmeyi istersin değil mi? <laughs> O tarz bir şey. Bilmiyorum.
Çok güzel cevaplıyoruz.
Olur abi.
Olsa çıkar mısın?
Bilmem, ben o tarz <laughs> bir cesaret
Çıkarız. Çıkarız.
Peki, teşekkürler.
Kankadan sevgili olur mu ya? Olmaz.
Neden?
Eğer olursa başın belaya girer zaten. Diğer kızlarla bu sefer papaz olursun.
Belli olmaz ya.
Belli olmaz.
Ne? Aynen.
Olsa çıkar mısın yani kanka? Kankadan sevgili olur mu?
Valla ben çıkmam.
Kardeşim yapanlar var ama bizde yok.
Neden olmasın?
Olsa çıkarsınız yani.
Olur, neden olmasın?
Daha iyi olur.
Yani.
Neden olmaz?
Neden olmaz? Ya bir şeyini paylaşırsın ama kankaya, sadece kankaya paylaşırsın, sevgiliye paylaşamazsın bence.
Tabii ki de olur. Niye olmasın? Hepimiz ilk çıktığımız kıza kanka diyorduk. Kanka ya ya.
Olmaz.
Neden olmaz?
Bakınız kankam olmaz yani. Nedeni çünkü ben ona kanka demişim yani sonuçta. Olmaz.
Çünkü kankan arkadaşın olur. Yani <laughs> ne bileyim yani.
Olmaz.
Olmaz işte kanka.
Nedeni peki?
Niye ona kanka demişsin başta, sonra hani sevmek olmaz.